Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Son olarak bu videoyu çekiyorum bugün için. Artık dozumuzu aldık. Güzel bir kazanç elde ettiğimizi düşünüyorum. Inter 2.5 üstü rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Manchester City'nin de 2.5 hattından çok rahat fazlalıkla çıkacağını hesapladım. İnşallah yanılmayız arkadaşlar. Bugün neler yaptık bunu ufaktan bir bakalım. Bu ilk vermiş olduğum kuponumdu. Oynayanlara tebrik ediyorum. <clears throat> İkinci vermiş olduğum kuponum buydu. Oynayanları tebrik ediyorum. En sonki oynamış olduğum kupon Levante'den aslında galibiyet bekledik ama gel gelelim 2-0 yeniliyor. Ondan sonra bunu vermiştim. <clears throat> 6 oranında bir kuponumuzdu. Şu an devam ediyor. Nasipten ötesi yok. Kasa yani güvendiğim kuponum bu demiştim. Şu an devam ediyor. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Adana maçında da galibiyet bekliyorduk. Zaten geldi. 2.5 üst Inter maçını bekliyorum. Manchester City'ye de aynı şekilde 2.5 üst bekliyorum. Bu videoya çok güzel like gelirse arkadaşlar akşam tekrardan bahisleri sizinle paylaşabilirim. Bunun için de dediğim gibi beğeni, like her şeyi bekliyorum. Şimdilik hoşçakalın.